Çarşıya mı gidiyorsun?
Evet.
Niye, ne işin var çarşıda?
Dedim biraz gezeyim.
<laughs> Ama yağmur var.
Belki durur.
Islanırsın.
Doğru diyorsun. Erken dönsem olur mu?
İstersen bizimle gel, ben seni servise vereyim, olur mu?
Olur.
He? Van'a gel, ben seni geri göndereyim.
Olur.
Olur mu? Gel atla.
Tamam.
Hadi gel.
Allah razı
Sen hiç kimseyi sevdin mi bugüne kadar?
Sevdim.
Kimi sevdin?
Amcamın kızını.
İstedin mi?
İstedim.
İsmi nedir?
Tuğba.
Verdiler mi sana?
Yo, vermediler.
He, Tuğba. Geçen gün Zehra için dua ediyordun. Her gün birini seviyorsun Erol ya.
Doğru diyorsun.
Niye senin bu kalbin böyle Erol ya?
Ben de bilmiyorum.
Yani her gün birine gönül veriyorsun Erol. Böyle olmaz.
Doğru diyorsun.
Birini sev artık.
Tamam.
Erol başla.
İki kardeş varmış. Birisinin adı anladım. Birisinin adı anlamadım. Anladım gitmiş denizde boğulmuş. Geriye ne kalmış?
Anlamadım.
Anlamadıysan bir de anlatım.
<laughs>
Bundan başka yok.